Hanımefendi, hanımefendi nereye gidiyorsunuz? Durun! Hanımefendi! Nereye gitti bu kadın?
Canım.
Aa, Zehra Hanım. Buyurun, ne vardı?
Nasılsın? Ya ben gerçekten böyle gide gele gide gele gide gele çok yakın hissediyorum kendimi sana yani. Böyle çok samimi hissediyorum. Hatta böyle içimden sana hedoş demek <laughs> geliyor. Sen de bana Zehroş desen mesela. Otursana, bir şey konuşacağım. Sana bir teklifim var benim.
Teklif mi? Ne teklifi?
Aşkımın gözleri pırıl pırıl oldu ya. Ben bayılıyorum biliyor musun böyle yüksek enerjili insanlara. Ama aramızda kalacak. Söz mü?
Tamam, dinliyorum.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Yani ben bunu kendi hayatımdan da biliyorum. Yani yaşadım ve biliyorum. Bazen sevdiğimiz insanlara kötülükler yapmak zorunda kalırız. Onların iyilikleri için.
Ne gibi?
Şöyle, yani bazen kötü şeyler yaparız ama sevdiğimiz insanların iyiliği için yaparız bunları. Mesela sen yurttaki kızları çok seviyorsun değil mi? Onların iyiliğini düşünüyorsun hep değil mi?
Tabii çok seviyorum. Onlar benim evladım gibi neticede.
İşte bu. Mesela sen bu kızlara kötü bir şey yapacaksın. Ama onların iyiliği için yapıyor olacaksın. Yani iyi bir şey yapacaksın sonuçta onlar için. Anlıyor musun beni?
Vallahi doğruyu söylemek gerekirse hiçbir şey anlamıyorum.
Zehra Hanım, siz miydiniz biraz önce içeriye giren?
Ha. Evet.
Ben de her yerde arıyorum.
Sebep?
Yalnız yurda izinsiz girmek yasak. Lütfen çıkın dışarı. Çıkın lütfen.
Ya ayıp bir şey ya böyle arkamdan bekçiler falan geliyor. Allah Allah, ne yapacağım acaba? Yurdu mu yiyeceğim ben? Yurdu mu yiyeceğim? Hayır. Ya vallahi yurdunuzu başınıza çalın ya. Hiçbir cacık olmaz sizden ha. Ne arıyormuş?
Eserikli herhalde Hediye Hanım.